Malzemeler: bir kilogram doğranmış dana eti, iki adet yumurta, iki su bardağı yoğurt, üç yemek kaşığı un, tuz, karabiber. Aşağıdaki kırmızı abone ol tuşuna basarak bize destek olabilir ve tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. bir kilogram dana etinin üzerine çıkana kadar su koyup düdüklüde elli dakika kaynatın. Bir kaseye iki adet yumurtanın sarısını alın. iki su bardağı yoğurdu ekleyip biraz karıştırın. üç yemek kaşığı un, tuz, karabiber ekleyip iyice karıştırın. Haşladığınız etleri fırın tepsisine alın ve üzerine hazırladığınız sosu ekleyin. dört yemek kaşığı et suyunu sosun üzerine gezdirin. Alt üst modunda ve yüz seksen derecedeki fırında otuz dakika pişirin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beğenilerinizi bekliyorum.